Herkese merhaba. Bugün Creality Ender 3 versiyon 3 KE model 3 boyutlu yazıcıyı inceleyeceğim. Bu öyle bir seri ki sanırım 3 boyutlu yazıcı teknolojilerinin temel taşlarından biri desem çok da abartmış olmam. Videonun başlığında Ender 3 yazmasa bile eminim birçok 3 boyutlu yazıcı kullanıcısı Ender 3 serisinden bahsettiğimizi anlayacaktı. Piyasada bu serinin birçok farklı modeli var. Bugün inceleyeceğim de hızlı yazıcıların giriş seviyesi modellerinden olan Creality Ender 3 versiyon 3 KE. Şimdi önce yazıcının özelliklerine kısaca bir bakalım. Ardından aldığım örnek baskıları, yaptığım hız testlerini ve yazıcı hakkındaki düşüncelerimi sizinle paylaşacağım. Ender 3 versiyon 3 KE'nin tasarımı oldukça yumuşak geçişli hatlardan oluşuyor. Ana gövde ve yatay üst profilde plastik malzeme kullanılırken dikey profillerde ise T şeklinde alüminyum profiller tercih edilmiş. Oldukça derli toplu duran yazıcının eni ve derinliği 43.3'e 36.6 cm ve yüksekliği de 49 cm. Baskı tablası olarak PEI kaplama esnek bir tabla kullanılmış. Bu tabla özellikle PLA gibi malzemeler üzerinde çalışırken malzemenin yüzeye kuvvetli bir şekilde yapışmasını kolaylaştırıyor ve tabla soğuduğunda da modele hiç direnç göstermeden sökülebiliyor. Bu tabla üzerinde KE ile eni ve derinliği 22 cm, yüksekliği ise 24 santimetreye kadar olan baskılar alınabiliyor. Serinin önemli değişikliklerinden biri tablanın hareket mekanizması ile alakalı. Artık yavaş yavaş tekerlekli sistemleri hayatımızdan çıkartan marka bu model üzerinde de tabla hareketini çelik mil ve rulmanlar ile sağlayarak daha stabil bir hareket sağlamayı amaçlamış. Baskı tablası seviyelemesi tamamen otomatik bir şekilde gerçekleşiyor. Yazıcı hem CR Touch hem de basınca duyarlı sistemi aynı anda kullanarak tablo üzerinde birçok noktadan ölçüm yapıyor. Yine tekerlekli sistemin bırakıldığı bir diğer noktada baskı kafası. X eksenindeki hareketin artık doğrusal bir ray üzerinde sağlandığını görüyoruz. Extruder kısmında artık Ender ve CR serilerinde görmeye alışkın olduğumuz Creality'nin geliştirdiği hafif ve güçlü bir sistem olan Sprite Extruder kullanılmış. Hotend kısmında ise Creality'nin K1 ve K1 Max gibi üst segment yazıcılarında kullandığı 60 Watt seramik ısıtıcı sistemini görüyoruz. Baskı kafası Z eksenindeki hareketini tek motor ile her iki tarafta da bulunan trapez vidalı mil üzerinde gerçekleştiriyor ve tek motor üzerinden güç karşı mile bir kayış bağlantısı ile aktarılıyor. Klipper tabanlı bir yazılıma sahip olan cihazın kontrolü 4.3 inçlik renkli dokunmatik bir ekran üzerinden gerçekleşiyor. Kullanımı kolay, basit bir arayüze sahip bu ekranın üzerinde Türkçe dil desteği de bulunuyor. Yazıcıda kablosuz bağlantı özelliği var. Bu özellik sayesinde Creality Print ile yazıcımıza ağ üzerinden modelleri gönderebiliyor, baskıyı başlatıp durdurabiliyor veya sıcaklık, hız, fan gibi ayarlara anlık müdahaleler yapıp baskı durumunu kontrol edebiliyorsunuz. Hatta arzu ederseniz opsiyonel olarak sunulan Creality'nin akıllı kamerasını da bu yazıcıya entegre ederek aynı sistem üzerinden baskılarınızı kontrol edebiliyor ya da hızlandırılmış videolar çekebiliyorsunuz. Tüm bu özellikler yazıcının yüksek hızlara çıkabilmesi için entegre edilmiş. Ender 3 versiyon 3 KE 500 mm bölü saniye gibi yüksek hızlara 8000 mm bölü saniye karelik bir ivme ile çıkabiliyor. Giriş sınıfı diyebileceğimiz bir yazıcı için oldukça üstün gözüken özellikleri de var. Kafada soru işareti bırakabilecek birkaç tane noktada. Bunların hepsine videonun ilerleyen kısımlarında değineceğim. Ama önce bakalım yazıcı baskılarda nasıl bir performans sergilemiş. Hemen ilk aldığım test baskılarıyla incelemeye başlayalım. İlk baskıyı sanırım artık herkes tahmin ediyordur. Yazıcının içinde hazır ayarlarla beraber gelen Benchy tekne modeli. Aldığım ilk baskı Creality Ender PLA ile yazıcının içindeki hazır ayarlarla oldu. Yüzeyde fazla dalgalanma olduğunu fark ettim ve bu beklediğim bir durumda değildi. Aynı baskıyı Creality'nin Hyper PLA'sıyla aynı ayarlarla tekrar aldım. Yüzeyde ciddi bir düzelme oldu. Ancak yine de genel olarak tatmin edici bir seviyede olduğunu söyleyemem. Şimdi markalar böyle hızlı yazıcılarını piyasaya sürdüklerinde genelde bu modeli baz alıyorlar. İşte bizim yazıcı bunu 15 dakikada, 18 dakikada, 20 dakikada yapıyor gibi. Ama bunu söylerken baskı ayarlarını da genelde bizimle paylaşmıyorlar. Bence Creality de buradaki süreyi kısa tutmak için sanki 0.25 mm bir katman kalitesinin belki birazcık daha üzerinde bir değer vermiş gibi gözüküyor. Tabi model küçük, katman kalitesi birazcık kaba olunca yazıcı bence bunu soğutmakta birazcık gecikti ve yüzeyde dalgalanmalar oluşmaya başladı. Bu tabii ki benim tahminim. Çünkü kendi Ayarlarımla 0.2 mm yani 200 mikron katman kalitesiyle baskıyı yarım saatte yine Creality Hyper PLA ile aldığımda çıkan sonucun ilk baskıyla alakası olmadığını gördüm. Çok az miktarda ipliklenme haricinde gayet sorunsuz bir baskı ortaya çıkmış. Bunu neden göstermek istedim? Çünkü muhtemelen siz de bu cihazı aldığınızda test baskısıyla bir deneme gerçekleştireceksiniz. Eğer böyle bir sonuçla karşılaşırsanız cihazda bir sorun var sanmayın. Kendi ayarlarınızla da denemeler yapın istedim. PLA ile hız testleri haricinde 3 farklı baskı daha aldım. Bunlardan biri sanki portalın içinden geçen bir astronot. Şu anda yazıcının tablası üzerinde duran. Oldukça ilginç bir model. Baskı alması da keyifliydi. Belli noktalarda yüzeyde çizgiler gözüme çarpıyor. Çok yoğun ve bariz değil ancak ben fotoğraflarını yakından çekeceğim için siz daha net fark edebileceksiniz. Bazı katman çizgileri ve yüzeydeki hafif dalgalanmalar haricinde genel olarak güzel bir baskı olduğu söylenebilir. Bu tabi gene hızlı ve standart bir PLA ile alınan baskıydı. Ancak ben hiper PLA ile hep standart PLA'lara göre hızlı baskılarda daha iyi sonuçlar aldım. Bir astronottan bir diğerine geçelim. Bu gördüğünüz de bir telefon tutucu. Benim teknolojik ürünler incelediğim bir YouTube kanalım daha var. Kanal ismi de Dene de Görelim. Orada bu ay içerisinde Samsung Galaxy S24 telefonun incelemesini yapacağım. İnceleme esnasında kullanmak için gözüme hoş gelen bu standın baskısını almak istedim. Model parçaları tabloda gördüğünüz şekilde desteksiz olarak basılmasına rağmen 80-90 derecelik ani çıkıntılar haricinde en ufak bir sarkma olmamış. Burada soğuma işini gayet güzel yapmış. Genel olarak oldukça güzel bir baskı. Burada Creality Print yazılımının da standart hızları ve ayarları ile baskıyı aldım ve tamamen kusursuz bir sonuç elde ettiğimi de söyleyebilirim. S24 Samsung'un Amiral Gemisi serisinin baz modeli. Eğer bu telefonun da incelemesini izlemek isterseniz Dene de Görelim kanalına abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Emin olun bu teknolojik ürünleri de en az 3 boyutlu yazıcılar kadar detaylı bir şekilde inceliyorum. Kanala gelirseniz beklerim diyor ve bir sonraki baskıya geçiyorum. Aslında bunun için hem dekoratif hem de işlevsel bir baskı denilebilir. Mevcut haliyle dekoratif olarak kullanılabileceği gibi bir kulaklık tutucu olarak da kullanılabilir ki modeli indirdiğim STL Flix de bunu o şekilde tasarlamış. Yüzey kalitesi oldukça güzel gözüküyor. Hiçbir baskı hatası gözüme çarpmıyor. Bu baskıda da yine Creality Print yazılımının standart ayarlarını kullandım. Ekrana da yansıtırım. Hız 200-300 mm bölü saniye arasında değişiyor. Ama baskının detaylarına baktığımızda bence hiç öyle 200-300 mm bölü saniye hızda değil de çok daha düşük hızlarda baskı alınmış gibi oldukça güzel bir sonuç ortaya çıkmış. Ardından ABS, PETG ve TPU malzeme ile de çalışmalar yaptım. ABS ile 40'a 41 Sigma profil baskısını aldım. Projelerde her zaman metal dayanıklılığına ihtiyaç duymayabiliriz. Ben her ne kadar örnek olsun diye bu baskıyı alsam da baskısı alınıp projelerde de Gayet kullanılabilir diye düşünüyorum. Yüzey kalitesine gelince tamamıyla kusursuz. Renk de böyle gri olunca biraz metal gibi bir havası olmuş diyebilirim. ABS çekme yapan ve açık kasalar için çok ideal bir malzeme değildir aslında. Ama uygun koşullarda tablo üzerine de yapıştırıcı sürülerek baskı alınabilir. Ben de öyle yaptım ve kenar köşelerinden de herhangi bir kalkma olmadan ABS baskısını gayet güzel bir şekilde alabildim. FETG ile yazıcı üzerinde kullanabileceğim işlevsel bir modelin baskısını aldım. Bu parçayı yazıcının profiline takıp üzerine işinize yarayabilecek alet edevatları koyabiliyorsunuz. Yüzey kalitesi çok başarılı. Hiçbir baskı hatası gözüme çarpmıyor. Şu keskinin konulacağı üçgen kısmın en üst noktasında hafif bir bozulma var. Onun haricinde her şey güzel. Üst yüzeyde de en ufak bir nozül izi yok. Son derece pürüzsüz ve güzel gözüküyor. TPU yani esnek filamentle yaptığım baskıda yine işlevsel bir parça. Bu bir GoPro kılıfı. TPU bu ve bunun gibi elektronik parçalara kap, kılıf gibi ürünler yapmak için çok güzel bir malzeme. Ama tabii işlemesi her zaman kolay olmuyor. Bu baskıda ciddi bir problemle karşılaşmadım. Size yakından göstereceğim birkaç tane noktasal pürüz haricinde başarılı bir baskı olduğunu söyleyebilirim. Özellikle üst yüzeye baktığımda yine PETG'de de olduğu gibi nozül izi yok. Oldukça pürüzsüz ve güzel bir yüzey ortaya çıkmış. Daha önce Sprite Extruder'e sahip farklı tip Creality yazıcılar kullandım. TPU baskı alırken o yazıcılarda da herhangi bir sıkıntı yaşamamıştım. KE'de de bu aynı şekilde devam etti. Geldik hızlı yazıcıların olmazsa olmazı hız testine. Burada aynı model üzerinde 50, 150, 250 ve 500 mm bölü saniye hızlarla çalıştım. Yazıcının maksimum ivmelenmesinin 8000 mm bölü saniye kare olduğunu söylemiştim. Burada da hızı arttırdıkça orantılı bir şekilde ivmelenmeyi de arttırdım. Ve bunu modelin iç duvarı, dış duvarı ya da dolgusu gibi noktalarda ayırt etmedim. Tüm yüzeylerde hız ve ivmelenme aynı kalacak şekilde gerçekleştirdim. Bu da bir Roma figürü. Sadece kafa kısmı kuru kafa şeklinde. Bu videoda da ara ara hep aynı konsepti kullanmışım. Az önce astronotlar çifter çifter gidiyordu. Şimdi de Roma figürleri. Bu model alt kaide, gövde ve kafa olmak üzere 3 parçadan oluşuyordu. Biz de şimdi tüm parçaları ayrı ayrı yan yana koyup değerlendirelim ve farklarına bakalım. Öncelikle alt kaide ile başlayalım. Hızlar arasında farklar oldukça az. Size ne bulup gösterebilirim diye ciddi bir çaba sarf ettim ve sadece belli belirsiz titreşim etkilerini dairesel noktalarda görebildim. Fotoğraflarda bile ne kadar algılanıp algılanmayacağından açıkçası emin değilim. Bir de en üst noktadaki düz yüzeylerde nozül izlerinde hafif belirginlik olmuş. Hız arttıkça bu izler de az seviyede artmış. Gövdede belirtiler biraz daha fazla. Hani genel olarak yine az ama kaideye göre daha fazla denilebilir. Örneğin kafanın takılacağı kısımda çizgiler hız arttıkça belirginleşmeye başlamış. 50 ve 150 mm bölü saniyede hiç boşluk gözükmüyorken 250 ve 500 mm bölü saniye hızlarda hafif çizgiler ve boşluklar oluşmaya başlamış. Gövdenin pürüzsüz kısımlarına baktığımda hız arttıkça titreşim etkilerinin birazcık daha fark edilebilir olduğunu gördüm. Ön kısımda şu omuzundan geçen kıyafet var. Ne diyelim işte hani pelerin gibi olan kıyafette de yine hız arttıkça hafif dalgalanmalar oluşmuş. Katman izleri belirginleşmeye başlamış. Göğsünün ortasında ufak bir insan yüzü var. Aynı şekilde bu noktada da hız arttıkça titreşim etkileri artmış ve katman izleri daha belirgin hale gelmiş. Ancak her noktada olduğu gibi fark etmesi zor ve az seviyede. Baş kısmında, daha doğrusu o kuru kafa kısmında da benzer durum söz konusu. Çok fazla uzatmadan buradaki detayları da size göstereyim. Çünkü yine benzer şeyler söyleyeceğim. Sonuçlar oldukça başarılı. Şu parçaları önüme koysalar hangisi 50, hangisi 500 mm bölü saniye hızla alınmış bilemem. Ancak çok ince detaylara bakarak tahmin yürütmeye çalışabilirim. Baskı süresinin de 50 mm bölü saniyeden 500 mm bölü saniye hıza böyle bir figür üzerinde 7 saat 8 dakikadan 4 saate düşmüş olması ve kaliteden de çok fazla ödün vermemesi güzel bir netice. Yazıcıyı genel olarak beğendim. Hız testlerinden de bence oldukça başarılı bir şekilde geçti. Benim KE'de takıldığım ve kafamda soru işareti oluşturan iki tane nokta vardı. Bunlardan bir tanesi şu üst profilin plastik olması. İkincisi ise sadece yazıcının alt kapağını açtığınızda görebileceğiniz bir metal profil. Yazıcının dikey profilleri direkt olarak bu metal parçaya bağlanıyor ve herhangi bir taşıyıcı özelliği aslında bulunmuyor. Sadece profiller buna sabitleniyor. Bu parça da direkt olarak plastik gövdeye sabit şekilde duruyor. Bu Creality'den görmeye alışkın olduğumuz bir sistem değil. Creality genelde cihazların gövdesini plastik yapsa bile iç kısımlarda metal profiller kullanıyordu. Bu bir dezavantaj oluşturur mu diye düşündüm özellikle yüksek hızlı olan baskılarda ama herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Hatta plastik gövde ve profil bence metal gövde ve profile göre titreşim etkilerini biraz daha iyi absorbe ediyor. Ama buraya bir ama koyuyorum. Eğer yazıcı sürekli olarak 400-500 mm bölü saniye gibi yüksek hızlarda çalışırsa belki uzun vadede bu plastik olan aksamlarda ufak tefek esnemeler olabilir ve bu da baskı kalitesine olumsuz etki edebilir. Ben olsam bu yazıcıyla az önce gösterdiğim Creality Print standart baskı ayarlarını maksimum baskı hızı olarak kullanırdım. Çok acelem olursa o zaman 400-500 mm bölü saniye hızlarda baskı alırdım. Böylece yazıcıyı yıpratmadan uzun süre daha verimli bir şekilde kullanma ihtimalimi arttırırdım. Aslında bu söylediğim bütün hızlı yazıcılar için geçerli ama bu yazıcı üzerinde plastik aksamlar biraz fazla olduğu için böyle bir öneride bulunmak istedim. Uzaktan bağlantı özelliği son dönemde kullandığım bütün Creality yazıcılar gibi gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Elimde bir kamera olmadığı için deneme yapma şansım olmadı ama opsiyonel olarak sunulan Creality'nin yapay zekaya sahip kamerasında buna entegre edebiliyor olmak güzel. Aldığım hızlı baskılarda titreşim etkilerini pek görmememizin bence birkaç tane nedeni var. Bir defa ivmelenme 8000 mm bölü saniye kare. Bu çok agresif bir değer değil ve tablası Y ekseninde hareket eden kartezyen bir sistem için son derece mantıklı bir değer. Bunun haricinde yine tablanın çelik miller üzerinde Ve hafif olan baskı kafasının da doğrusal ray üzerinde hareket ediyor olması hızlı hareketlerde yazıcıyı daha kararlı hale getirmiş. Ayrıca titreşim etkilerini engellemek için titreşim sensörü de opsiyonel olarak sunulan ürünler arasında. Bu parçayı yazıcıya taktığınızda titreşim etkilerini daha da azaltarak kaliteli baskı alma ihtimalinizi de arttırabilirsiniz. Kanalı takip edenlerden sıklıkla duyduğum sorulardan bir tanesi, ya hobi amaçlı bir tane yazıcı istiyorum ya da İlk defa yazıcı kullanacağım, bu teknolojiyi öğrenmek istiyorum ama öyle çok da fazla yatırım yapmak istemiyorum. Bana hangi yazıcıyı önerirsiniz diye. Bence Creality Ender 3 versiyon 3 KE tam da böyle bir yazıcı. Giriş seviyesi diyebileceğimiz, kullanıcıyı öyle tabla seviyelemesiyle uğraştırmayan, ki tabla seviyelemesini oldukça başarılı buldum. Aldığım baskıların hiçbirinde şaşmadı. Derli toplu bir cihaz, baskı alanı birçok proje için yeterli seviyede. O nedenle hobi kullanıcılarına, ilk defa 3 boyutlu yazıcı kullanıp öğrenmek isteyenlere veya diğer yazıcılara nispeten ekonomik bir cihaz arayanlara tavsiye ederim. Eğer siz de bir tane almak isterseniz 3D Yazıcı Türkiye.com adresinden ya da Creality resmi distribütörü Genix'e bağlı olan diğer bayilerden güvenle alışveriş yapabilirsiniz. Benim Ender 3 versiyon 3 KE hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım hoşunuza giden bir inceleme olmuştur. Yazıcı hakkındaki görüş ve düşüncelerinizi de yorum bölümünde bekliyorum. Yazıcınız sorunsuz, baskılarınız kusursuz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.